İyi akşamlar dostlar. yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç seans bittikten hemen sonra kamu aydınlatma platformuna Alnus Yatırım Menkul Değerler A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Haber şu: Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi'nden fiyat istikrarı sürecinin sona ermesi hakkında arkadaşlar. Biliyorsunuz bu arada halka arzlar biraz sıkıntılı. Ee, neredeyse arz fiyatının altına düşüyor arkadaşlar. Hatta en son Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Ak Yatırım'ın elinde patladı. Şimdi e, dikkat etmek lazım arkadaşlar. Onun için fiyat istikrarı olmayan hisseler bizim için biraz sıkıntılı hisseler olarak karşımıza çıkar. Onu da söyleyelim. Şimdi Agrotech Yüksek Teknoloji'nin arkadaşlar on beş, on altı, on yedi Kasım'da halka arz edilmişti. Biliyorsun talep, talep toplandı. yirmi üç Kasım'da işlem görmeye başladı. Şimdi izahnamede belirtilen e, şeyden kurumumuz tarafından yapılan planlanan fiyat istikrarı işlemleri için ilan edilen, ilan edilen otuz günlük süre yirmi iki Aralık iki bin yirmi üçte bitti. Şimdi e, şirket paylarının işlem görmeye başlamasını takiben geçen otuz günlük süre içerisinde borsa fiyatının beş lira yirmi bir kuruş altına düşmediği için halka arz fiyatının altına düşmemesi nedeniyle fiyat istikrar işlemi gerçekleştirilememiştir diyor. Yani diyor ki öyle bir başarılı bir halka arz yaptık ki diyor. Bütün hesaplamamızı doğru yaptık, piyasada uygundu ve şu anda bunu gerçekleştirdik diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Tabii ki bundan sonra acaba ne olur sorusu gündeme gelir. Şimdi bu evet e, güzel bir sigorta gibiydi ama şimdi artık bu sigorta kalktı arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde şirket kendi yağıyla kavrulabilecek mi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.